Hazır sıfat demişken sıfat tamlamaları, betimleyen sıfatları gördünüz, mantığını anladınız. Sahiplik sıfatlarını gördük biraz önce kitabım <laughs> derken. Oradan da işaret sıfatlarına geçiyorum. El adjetivo demostrativo. Türkçesi?
Demokratik haklar.
<laughs> Evet.
Demonstration dan yani İngilizce olarak düşününce.
Tamam.
Türkçesini unuttum kelime.
Hadi.
Türkçesini unuttum kelime.
Zamir.
Ay, dur. Yok.
İşaret mi?
İşaret sıfatlarının Türkçesini istiyorum.
Hı.
O, bu, şu, o.
Aa, o mu?
Bu ha geldi şükür. Bu, şu, o.
Bu şu.
Bunlar, şunlar, onlar.
Bunlar, şunlar, onlar, şunlar, bunlar. Peki bir tablo yapayım. Ondan sonra o tablo üzerinden.
Reklam yüzünden, eski reklam yüzünden ben de sırasıyla karıştırıyorum yani.
Evet.
Hep şu bu diye kaldı. Neyse ki öldü de şu an reklam olmuyor. Yani marka öldü. Adam öldü mü? Adam öldüyse çok kötü oldu. Kesin var.
Evet, tablo zaten var. Buldum.
Hı hı.
Takip etmiyor da.
Ay, var ya. Ne içinde? Masculino yani
Masculino.
Masculino.
eril, F,
Eril. Femenino.
Femenino.
dişi, singular,
Tekil.
Tekil.
tekil, plural,
Çoğul.
Çoğul.
çoğul. Ne dediniz? Bu, şu, o mu dedik? Şuralara şöyle yazalım. Bu, şu, o.
Bunlar.
Sıfat dedik. <clears throat> Yani belli bir kelimeye bağlı olacak. Doğru mu? Dolayısıyla evet bu kitap, şu kadın, o ev derken kullandığımız hemen birkaç örnek yapalım
Este libro.
diye hemen sen <laughs> hallet. Oldu, bitti.
Hatırladım ya şimdi.
Tamam, ben oturuyorum. O ne ya? Anlatacağız herhalde değil mi? Kalk kız sen anlat demişim. Ben de bir oturayım bak. Bu kitap. Kitap neydi?
El libro.
El libro. Yani eril ve tekil. Eril, tekil. Buradayım, bu kutudayım. Bu dediğim için bu mu?
İşte.
Hı.
<clears throat> Aynı sahiplik sıfatında o me too'sular vardı ya, onlar gibi bu arkadaşların hepsi yine articulonun yerine geçiyor. O el kelimesinin yerini alacak. Yani el libro'da eli kaldırıyorum. Bunun yerine geçecek çünkü.
Evet.
Este libro diyorum. Anlatabildim mi?
Hı hı.
Dolayısıyla bunların da belirli artikulu yani el, la, los, las'ın yerine geçtiğini bir yere not düşün. Sonra lazım olacak. Bu kitap dedim. Başka ne diyebiliriz? <clears throat>
Şu kitap.
Şu ev.
Şu ev diyelim.
Hı, şu.
Şu ev kullandığımız bir şey değil. Doğru mu?
O ev değil.
Hazır buraya gelmişken o zaman onu da yapalım. Bu kelimesini Türkçe'de biz kullanırız.
Hı
Şu pek kullanmıyoruz. Şu ev deyince böyle biraz
Şu çocuk var ya, şu çocuk diyoruz ama bazen.
Ha,
aşağılama değil mi? Düşüklük derecesi katıyorsun işin içine.
Avam.
Dolayısıyla Türkçedeki aynen. Türkçedeki o şu işaret sıfatı oldukça kalktı kullanımdan konuşma dilinde. Çünkü şey yapıyor, biraz düşürüyor şeyin değerini. Ama o kullanıyoruz. Doğru mu?
hı.
İspanyol'da da biraz farklı. İspanyol aquel, aquellaları çok az kullanır. Daha az duyacaksınız. O en çok este, ese, esta, esa, estos, estas'ların üzerine duruyor. Gramer olarak baktığınız zaman tabii ki işte en yakındakilere bu, biraz orta derece uzaklıktakilere şu, uzaktakilere o, kitapta tabii ki diyecek. Ama kullanıma gelince orayı kastediyorum. Bu aquel, aquellos'ları daha az duyarsınız. Özellikle uzaklığını belirtmek istiyorsa, o, T ötedeki gibi bir vurgu yapmak istiyorsa kullanıyor. A ile başlayanları. Tamam?
Hı.
Ama biz yine de örnek olsun. Şu ev Türkçesinden yola çıkıp ev neydi?
La casa.
La casa. La casa dişi tekil şu kutunun içindeyim. Doğru mu?
Hı hı.
Evet.
Şu dediğim için
Esra.
Esa casa.
esa casa. Teknik olayı çözdüm. <laughs>
Çözdüm de.
Çocuklar, pardon, o çocuk değil, tekil.
O çocuklar.
Ya
R.
çocuk,
Chico.
efendim, kız olursa,
Chico. Chica.
Chica.
evet, erkek çocuk için chico, kız çocuk için chica. Erkek olduğunu düşünelim. Nasıl bir ellik işareti oldu ya? Ha.
Chico. Şimdi.
Şimdi çocuk el chico.
Evet.
Eril bu taraftayım.
Evet.
Tekil hala yukarıdaki kutudayım.
Aquel.
O dediğim için
Aquel.
aquel chico. Tamam mı? Çoğulları yapalım. Şu kitaplar. Kitaplar
Los libros.
Los libros. Eril çoğul, hemen eril dişil.
Eril.
Bu taraftayım. Kitaplar los libros olduğu için çoğul. Aşağıdaki kutuya indim. İndim. <laughs> Şu dediğim için
Esos.
esos libros. Bu çocuklar diyelim. Kızlı erkekli karışık grup. Dolayısıyla ne olacak?
Eril olacak.
Eril çoğul olacak. Çocuklar
Los chicos.
los chicos.
Estos chicos.
Efendim?
Estos chicos mu oluyor?
Teknikten sonra hemen ağzımdan daha uf.
Zehir zehir.
Estos chicos. Gene sahip olan, sahip olduğu kelimenin erilliği, dişiliği ve tekilliği, çoğulluğu üzerinden gidiyor. Mesafe de istediğiniz gibi kullanıyorsunuz gerektiği gibi. Türkçe'de biz de konuşurken bu ve o kavramlarını karıştırıyoruz. Dibinde masanı o kitap kimin diyoruz. Doğru mu? Uzaktan biri geliyor, kadın mı erkek mi onu bile fark etmiyorsun ama bu gelen kim diye sorabiliyorsun. Konuşurken biz de nasıl karışıyorsa onlar da karışıyor. Şimdi İspanya'ya gidip de işte yanındaki şey esa derse ama yanında da işte 5 santim mesafede senin esta kula kavga etmeyin insanlar.
Evet.
<laughs> Biz öyle öğrendik de.
Yani santimler Tuğbahçe'nin yani.
Evet.
<laughs>
Bunlar şunlar onlar. O.
Bunlar şunlar onlar. Şimdi Türkçe'de sen çocukların önündeki bu kelimeyi çoğaltıyor musun?
Yaşlı olur.
Bunlar çocuklar.
Kelime koymuyorum.
Bak biz demiyoruz.
Doğru.
Hakikaten tekil kalıyor. İspanyol gerçekten çoğaltıyor. Bunlar çocuklar diyor.
Hı.
Sen kelimenin önündeki sıfat halindeyken tekil kullanıyorsun. Bu Türkçeden kaynaklanan bir şey.
Doğru.
Türkçe'de burayı çoğul yapmak yetiyor. Şimdi ama bunlar şunlar diye bir şey var diyorsun. Var geliyor. Şimdi onu yapacağım. Söz. Ya benim işim benim
Yani estos bunlar olmuyor mu? Bu mu oluyor? Estos.
sıfat olarak kullandığın zaman Türkçe'de kelimenin önünde kullandığında bu çocuk diyorsun veya bu çocuklar diyorsun.
Hı.
Şimdi sizin ha?
Bizim gibi oluyor. Bizimki gibi oluyor yani.
Yok, o bizde zaten.
Hayır işte Türkçesi bu.
Ha tamam, Türkçesi.
İspanyol ne yapıyor? Bu çocuk derken tekil kullanıyor, çocuk kelimesi tekil olduğu için o gerçekten bunlar çocuklar diyor.
Anladım.
İkisini de çoğaltıyor.
Ayırabiliyor yani.
İkisini de çoğalt. Sıfat olduğu için buna uymak zorundadır diyor. Her şeyle sıfat bağlı olduğu kelimeye uyacak diyor.
Onlar çocuklar, bunlar çocuklar.
Diyor. Biz yapmıyoruz. Şimdi sizin söylediğiniz olaya geliyorum. El pronombre. Pronombre ne olduğunu bilen var mı?
Ön.
Ön isim gibi bir şey mi?
Ön isim mi oluyor?
İsmi ön pardon. İsmin önüne gelen.
Nombre isim değil.
İsmin yerine geçen.
Ha.
Neydi ismin yerine geçen?
Zamir.
Zamir.
Ha, pronombre zamir demek. Vay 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 vay.
Kelimenin köküne kadar inip.
Etimolojik araştırmalara bile geçtiler çocuklar. Güzel. Şimdi zamir diyeceğim ve şuraya bir satır daha ekleyeceğim ve anlatacağım. Önce şurayı hallediyorum. En son bunu ilave edeceğim. Şimdi zamir dedik. Dolayısıyla kelimenin yerine geçecek. Yani bir kelime önden geçecek. O kelimeyi ben tekrar etmek istemiyorum. Ama onun yerine bunlardan koymak istiyorum. Mesela. Şu diri özellikle yazıyorum Türkçe'de çünkü biz bunu çok atmaya başladık. Yani orada fiil var, o fiili istiyorum. Bu güzel bir evdir derken bu hangi kelimenin yerine geçiyor?
Bu
Evin yerine geçiyor. Doğru mu? Ev demiyorum, bu diye o evi işaret ediyorum. Türkçesi kolay. Bizde eril, dişi, tekil, çoğul bir yere kadar tamam. Ama yani özellikle erillik, dişilik olmadığı için bu kelimesiyle hallediyorsun. Bu mu?
Evet, Este.
Evin yerine ev olduğu için bu.
Şey, Esta.
Doğru mu? Dolayısıyla bunun yerine, evin yerine kullandığım için bu için esta. Öznemi hallettim. Fiile geçiyorum. Evdir derken hangi fiil bu?
Es.
Ser.
Ser fiili ev olduğu için es.
Olmak.
Güzel. Bir ev.
Una casa.
Una.
Una casa. Güzel kelimesi bilen var mı?
Bien.
Bonita.
Bu.
Bu. Evet, B ile başlıyor.
Buena.
<laughs> Buena iyi.
Buena. Yok.
Güzel.
Bonita.
Bonita. Bonito. Dişi olduğu için
Bonita.
Bonita.
senden geldi duymadım zannetme şimdi hemen şey yapma.
Yok canım.
<laughs> Sen söylemiştin ona.
Kendinden emin ama.
Yok, onun için değil, özellikle kapatıyor. Bu çok hoşuma gitti çünkü. <laughs> Tamam, ne oldu? Evin yerine kullandım.
Ama evi yine kullandık.
Tabii ya önden geçecek ya bir şekilde geçecek. Ama bir şekilde geçecek ki o zamiri kullanmam lazım. Yoksa kapıyı aç esta diye bağır çık ne, niçin kullandım?
Tam olarak Türkçe gibi oldu. Bu güzel bir el. Diri sadece şu esta'dan sonraki es.
Evet, çünkü biz sondan eklemeli olduğumuz için bize fiiller arkada. Latinler hep özneden sonra.
Güzel ya.
Bir cümle daha yapalım. Çoğaltalım. Çocuklar kız olsun.
Estas.
Türkçesi çok kötü oldu ama hani bariz belli olsun diye ne istediğim <laughs> fena bir şey.
Dedim bunlar
Bizdeki buradaki birkaç şey bu da düşüyor. Çocuklardır diyorsunuz, geçiyorsunuz. Bunlar zeki çocuklardır.
Indie grubu adı gibi oldu.
<laughs>
nasıl?
Evet, şimdi bunlar hangi kelimenin yerine?
Estas. Çocukların yerine.
Çocukların yerine. Doğru mu? Çocuklar kız olduğu için
Estas.
estas
Estas alacak.
dır.
Es.
Ser yine.
Ser ama çocuklar çoğul olduğu için son.
Son.
Son. Estas.
Kız çocukların önündeki artikülo çoğul
Los. Las.
ama birkaç.
Unas.
Unas chicas zeki
Chicas. Intelligent. Inteligente.
inteligente zeki. Kızlar çoğul olduğu için
Entes.
ne yaptım? Unas chicas'ın yerine başta zamir kullandım.
İki defa kullanmak yerine.
Ha. Türkçe.
Şu gelen benim yarim.
<laughs> Hallettik. Cümle bağlamaya başladı.
Başlıyor.
Hem de yarim.
Soru olsun. Şu gelen kimin yarı?
O. Bir 20-30 bölüm sonra görüşürüz. Söz çevireceğim.
El libro.
El libro. El libro'nun yerine zamir.
Şu libro.
Şu libro. <laughs> Buyurun.
S, S, S libro.
Libro'nun yerine şu.
S, S,
Ha.
S, S,
S. Ondan sonra fiil S.
M, M,
Evet, S, S.
Mi, Mi libro.
Kendine emin ol.
Mi libro.
Emin misin?
Benim.
Değilim.
<laughs> Kitabım. El libro. Bana ait.
Mo muydu neydi ya? Uydurdum.
Mi.
Mo ne?
Mo neyce kız? Mi, mi, tamam.
Ya mi libro değil mi?
Mi, mo.
Mi, mo, mu, mü, mö, mü. İşte ikisinden biri. S, S, mi libro. Aynı mantık. Libro'nun yerine
Es.
zamir kullandım. Hatta burada son birkaç dersin kombosunu yaptık. Değil mi? Hem işaret zamiri hem sahip.
Hem iyilik. Sahip. Neyse.
Ya. Vay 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 vay. Ama buralara oturdum, gerisi çok rahat geliyor. Hakikaten. Zamir kullanımını anlatabildim.
Tabii ki. Siz anlayabildiniz mi? Anlattım.
Yok.
Ve son bölümü anlatmaya çalışacağım. Neutro ne demek?
Neutral.
Nötr.
Evet.
Nötr.
Yani cinsiyeti yok.
Cinsiyeti yok. Peki nerede kullanacağım ben bunları?
Vardır kesin öyle kelimeler.
Canlı olmayan ama ha, yok pardon.
Kelime
İsimler.
Öyle
Cümlede mi kullanılıyor?
yok. Yani canlı cansız, eril dişi, pardon yani ne anlatıyorum ben, saçmaladım. Canlı, cansız, ne demiştik ya?
Fark etmeksizin.
Fark etmeksizin her şey, ha soyut somut canlı cansız fark etmiyor. Her şey İspanyolca'da ya erildir ya dişidir.
Hayaller. Hayatlar.
Soyut. Soyut kavramlar da eril ya da dişidir.
hepsini bir şeye bağlamışlar yani.
İşte arkadaşlık, ne bileyim, işte aşk ama somut kavramlar. Soyut kavramlar. Ya hepsi ya erildir ya dişidir. Peki ben nerede kullanacağım?
Eylemde falan mı? O eyleme de niye böyle bir şey yapalım ki?
Eylem?
Ne?
Komple cümlenin yerine mi kullanacağım?
Komple.
<laughs> Olayın yerine falan.
<laughs> Yok. İyi gidiyordu. Hareketin yerine, hareketin erilliği dişiliği olmaz, doğru mu?
Doğru.
Hani kız yürüyorum, erkek yürüyorum öyle bir şey yok. Yürüyorum, yürüyorsun, yürüyor. Sadece fiili çekiyorsun. Evet, eylemi yerine koy. Da nasıl kullanırız? Tamam, güzel buldum da diyor.
Bu yürüyüş çok güzel.
Yani şey.
Bu yürüyüş. <laughs> Yürüyüş kelimesinin gene erilliği dişiliği var.
Yine var.
Yine var. İşte bağlantıyı kuramadı.
Böyle şeyden eylemi isimleştirir işler yapıyoruz.
Eylemi isimleştirdiğin an, yürüyüş dediğin an eril veya dişidir.
İşte şey dedi, elinde dişli var.
Eril veya dişi oluyor.
Daha önce geçen bir eyleme atıfta bulunsak.
Daha önce geçen bir eyleme atıfta bulunsak, bu yaptığın hiç hoş olmadı.
İyice felsefe dersine döndü ya.
Ne? <laughs>
Cidden düşünüyorum sabahtan beri nereye gidecek?
Ne demek istiyor bu diye. Diyor bak işte bu yaptığın hiç hoş olmadı diyeceğim. Bu dediğim ne?
Ha, bunu aynen.
Ha, o biliyor.
Yaptığı şey mi?
Benim
Bu hiç hoş olmadı dediğim.
yaptığım yorum hoş olmadı. Yerine siz bu diyorsunuz.
Aynen. Bu hiç hoş olmadı derken o bu diye kastettiğim mesela Tuğba'nın yaptığı bir hareketi.
O da biliyor, sen de biliyorsun.
Ne halt yediyse artık <laughs>
Aynen. <laughs>
Hocam bana dedi.
Bak götür.
İşte bu hiç hoş olmadı.
Hiç hoş olmadı işte.
Ha. Bu hiç hoş olmadı.
Ben örnek olsun bak nasıl yakaladım.
Kaptım ben.
Daha unutmaz. Bir daha unutmaz. İşte orada kullanıyorsunuz. Eso
Bu kitapta yok ama herhalde.
yok. Bunu ben artı veriyorum. İşte o eso harekete gitti şimdi. Eso no es bueno harekete gitti. Başka nerede kullanabilirim?
Ben bittim arkadaşlar, devamsız. <laughs>
Geçmişte olmuş olansa gelecekte olabilecek olana da
Evet, önceden geçen. Şimdi abartmayalım.
eylem yani.
<laughs> Çok şey, evet.
Ben orada yakaladım ya, peşini bırakmak istemiyorum ama.
<laughs> Ama yani biraz önce veya çok önce geçmiş olacak ki ben onun yerine zamir kullanabileyim. O net.
Tarihi olaylar değil.
Bak ya biraz önce oldu, işte biraz önce.
Hı hı.
Sen bir şey söyledin ya bu hiç hoş olmadı dedi. İşte bu. Kapı çarptı. Çok geçmiş bir şey de olabilir ama hani hatırlatma amaçlı bir şey lazım oraya herhalde ya. Hani 1200 yılında geçen bir olay için ben bu çok güzel falan diyemem sana.
Ha. Evet.
Biraz önce kapı çarptı mesela.
Bu çok gürültülüydü. Vay. Hala bu çok gürültülü. <laughs>
O zaman olmaz o zaman.
Tamam, başka nerede kullanabilirim? Bir yer daha var çünkü. Evet, hareketin erillik dişilik durumu olmadığı için, eril dişi durumu olmadığı için kullanabildim.
Şey, Falan birleştirmek için değil mi?
Hiç duymuyorum Canikom ya.
Yani mesela hani bizde yok olmadı.
Tamam.
Ben konuyu bile anlamadım.
Yok yok, ben vazgeçtim zaten.
Vazgeçtim peki. İkinci bölüm aslında biz yeni öğrenenler için. İspanya'ya gittin.
Bundan istiyorum.
Bunun İspanyolcasını bilmiyorum ki. Ama anlamını öğrenmek istiyorum. Nasıl soracağım? Bu ne mi diyeyim?
Bu nedir?
Ha, okey gibi bir şey bu. Koy araya.
Joker.
Diyor ki aynen.
Tabii şimdi eso dedik ama bu esto da olabilir. Yani şunların ikisini kullanıyoruz dedik ya ağırlık olarak. <laughs> İkisini kullanıyor esto ve eso'ları. O yüzden alışkanlık eso no es diye gitti. ¿Qué es esto? Şimdi ben bunun İspanyolcadaki anlamını bilmediğim için erilik dişilik üzerine soramıyorum.
Bu ne? Karşılığı.
Doğru.
Çünkü bilmiyorum. Diyelim ki bardağı sormuş. Bunun İspanyolcasını öğrenmek istiyorum. ¿Qué es esto veya eso diye sordum. Cevap verirken o erilliğini dişiliğini bildiği için bu,
Evet.
pardon fiili unuttum.
Bu nedir ama yazmıyorum.
Evet. Bardak. O erilliğini bildiği için cevap verirken düzeltecek. Bir de ses üzerine biraz durmak istiyorum. Şurada ilk hep estolar aklıma geliyor benim. Bildiğiniz bir fiile çağrıştıran.
Estar.
İstah.
Esta.
Hangisi?
Esta.
Ama öyle seçmek için.
Estais. Estam.
Pardon.
Söyle söyle.
Anlat deli konuş deli.
Söyle valla. Gerçekten anlat. Gerçekten anlat.
Mesela Estar'da şey vurgular var. Yani evet, A'ların üstünde.
Pardon. Şu yok yukarıda. Özellikle şu ikisi var değil mi?
Evet.
Evet, esta ve estas.
Esta, estas.
Estas. Hı hı.
İşte şu este, estosları da biraz ses olarak çağrıştırıyor. Özellikle cümlemin içinde estar fiili varsa ve arkasından bundan geliyorsa kesinlikle bu hallerini kullanmaz.
Est, est sesler üst üste geleceği için.
Neyi kullanıyor?
Es olarak kayıyor işte. Ese, esa, esos, esas onlara kayıyor. Bir de hakikaten ses olarak düşündüğünüzde hangisi kulağa daha güzel geliyor? Esta mı, esa mı?
Esa.
Esa.
Esa daha bir akıyor. İspanyolca çok fonet, yani çok melodik bir dildir. Ses için çok değişiklikler yapar. Çok, ileride çok örneğini göreceğiz. Daha rahat okunsun fiil, işte çekim yaparken biraz kasıyorsa sırf daha rahat okunsun diye bir düzenleme yapar. Konuşurken özellikle işte est, est sesleri arka arkaya patlamasın diye bizim kullanmadığımız şu çok kullanıyorlar. İspanyolcanın kulağa çok hoş gelmesinin en büyük sebepleri işte şu uyum. Mesela işte eso no es bueno mu daha güzel? Esto no es bueno mu? T patlıyor orada. Kaçınıyor onlardan. Çok melodik bir dildir hakikaten. Tamam?
Hı hı.
Estar neydi?
Estar bulunmak. Bulunma, durum.
Hı.
Hal veriyor, durum veriyor, bulunmak. Olmakla çok karıştırıyor.
Hal durum bildiriyor.
<laughs> Hal durum bildiriyor.
<laughs>
Ama bir kere daha bol bol yatıracağız. Tamam. Var mı soru?
Yok.
Peki.
Teşekkür ederiz.